Dünya üzerinde yaşamanın en zor olduğu Uygur, Kazak, Kırgız olma suçundan milyonların demir parmaklıklara mahkum edildiği Doğu Türkistan, nesli yok edilen milletlerden biri olma yolunda. Dünya tarihinde bir milletin topyekün gözaltına alındığı, kadın erkek, genç yaşlı, toplama kampları, çocuk kampları, hapishanelere doldurulduğu, kalanların da aile olmak projesi adı altında evlerde Çinli gardiyanların insafına terk edildiği, insanların sokaklarda dahi yüz tanıma sistemiyle adım adım izlendiği başkaca bir dönem var mı bilemiyoruz. iki bin on dört yılından itibaren teröre karşı sert darbe operasyonu ve ilan edilen yetmiş beş aşırılık belirtisiyle başlatılan keskin saldırılar iki bin on yedi Nisan'ından itibaren Doğu Türkistan genelinde yoğun bir şekilde kurulmaya başlayan ve sayıları bin iki yüzü geçtiği belirtilen toplama kamplarıyla bambaşka bir noktaya taşındı. Evlerinden, çocuk ve eşlerinden, anne babalarından, akraba ve arkadaşlarından, işlerinden, okullarından, hasılı en sevdiklerinden kopartılan, dünyanın en ağır işkence ve mahrumiyetini yaşayan üç sekiz milyon Doğu Türkistanlı Çin'in gönüllü mesleki eğitim kamplarında soykırıma uğruyor. Bir çadıra ya da bir pusulaya sahip olmak, mutfağında birden fazla bıçağı olmak, pasaportu olmak, başörtüsü takmak, camiye gitmek, oruç tutmak, okulda ve resmi dairelerde ana dili kullanmak bile bir kişinin toplama kamplarına alınması için yeterli sebep olarak görülmektedir. Çin'in genel hukuk ilkesi olarak bilinen masumiyet karinesini hiçe sayan, suçu önceden önleme prensibi ile herhangi bir suçu bulunmayan ve mahkeme edilmeyen milyonlarca insan ayrımcılık, aşırılık ve terör suçlamasıyla toplama kamplarına dolduruldular. Çin, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde ilan edilen tüm hakları gasp etmekte, Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nde bulunan beş maddenin tamamını ve dahi Roma statüsünde düzenlenen soykırım suçu ve insanlığa karşı suçlar tamamını ihma-, ihlal etmektedir. Bu insanlarla aynı gökyüzünü paylaşmak ve onların acı ve ızdıraplarına, yürek yangınlarına, kalp kırıklıklarına uzaktan da olsa şahit etmek, bizlerin yaşadığımız çağın adaletten uzak düzeninde insanlığımızdan utandırıyor. Dünyanın insanlık adına Doğu Türkistan için söyleyecek bir sözü olmalı.
Doğu Türkistan'daki toplama kampları kayıtsız şartsız bir evvel, bir an evvel kapatılmalı, bölgede uygulanan tüm hak ihlallerine derhal son verilmelidir. Birleşmiş Milletler, Çin'in insan haklarını ayaklar altına alan toplama kampları ve vahşetini derhal durduracak sahici adımlar atmalıdır.